Tarih boyunca Rumeli ve Balkan insanı, türlü zorluklarla dolu bir coğrafyada yaşamayı başardılar. Peki, doğadaki bir arı kolonisinin kriz yönetiminden bu halkların liderlik anlayışı üzerine ne öğrenebiliriz? Bugün, kraliçe arısını kaybeden bir arı kolonisinin direnişiyle Balkan halkların yeniden doğuş süreci arasındaki benzerliklere bakacağız. Bir arı kolonisinde kraliçe arı kaybolduğunda hayat durmaz. Aksine, işçi arılar olağanüstü bir dayanışma örneği gösterir. Seçtikleri birkaç larvayı yalnızca kraliçe veliyle besleyerek yeni bir lider yetiştirirler. Bu dönüşüm, bize kolektif çaba ve çevresel faktörlerin liderlik üzerindeki gücünü anlatır. Rumeli ve Balkan insanı da tarih boyunca krizlere karşı benzer bir refleks geliştirmiştir. Yıkılan devletler, kaybedilen topraklar ya da değişen dengeler karşısında, her zaman yeni liderler doğmuş, toplumlar yeniden örgütlenmiştir. Krizler, tıpkı kovandaki gibi, bir fırsata dönüşmüştür. Tıpkı kraliçe arının genetik olarak diğerlerinden farklı olmaması gibi, insan toplumlarında da liderler doğuştan gelmez. Eğitim, destek, ortam ve fırsatlar sayesinde ortaya çıkarlar. Toplumların en büyük görevi, her bireyin içindeki potansiyeli keşfetmek ve ona gelişme şansı sunmaktır. Balkanlar, çok kültürlü yapısıyla dayanışmanın, işbirliğinin ve kolektif zekanın nasıl büyük bir güç olduğunu gösteren bir bölgedir. Tıpkı arı kolonisi gibi, bireysel çıkarların yerine ortak hedefler ön plana çıktığında, toplumlar her türlü zorluğu aşabilir. Bugün de Balkan insanının, geçmişin öğretilerinden ilham alarak, krizleri fırsata çevirmesi ve yeni liderler yetiştirmesi mümkün. Unutmayalım, dayanışma, eğitim ve doğru destekle, geleceğin kraliçeleri, yani liderleri, yeniden doğar. Tıpkı doğadaki mucizevi arı kovanları gibi.